Evet, herkese iyi akşamlar.
Ofspor'u tebrik ederek başlamak istiyorum. Çünkü bugün inanılmaz bir mücadele verdiler. Tabii maçtan önce savunma bekliyorduk. E, deplasmanda Galatasaray gibi bir takıma karşı savunma bekliyorduk tabii ki. Ama bunu maçın sonuna kadar iyi bir şekilde yaptılar. Onun yanında çok net poz, gol pozisyonları yakaladık tabii ki oyun içerisinde. E, çok daha erken golleri atmamız gerekirdi ama e, çok geç bir dakikada golü bulduk. Daha sonra yine top bizde kaldı. Belki e, kalemize gelen tek e, isabetli şut gol oldu. E, bunun yanında çok fazla pozisyon ürettik ama e, aslında sezonun genelindeki gibi topu e, içeri atamadık. E, oyuncuların ciddiyeti genel olarak iyiydi. Yani e, tabii ki uzun süredir oynamayan oyuncularımız var. Bu tür maçlar onlar için bir fırsat oluyor. Genel olarak baktığımızda e, oyun iştahları iyiydi, konsantrasyonları iyiydi ama dediğim gibi e, bir tek sonuca bunu yansıtamadık. E, turu geçtiğimiz için tabii ki e, sevinçliyiz. Bundan sonraki turda e, yine oynayacağımız rakip e, devamı, yani Türkiye Kupası bizim için önemli. E, Türkiye Kupası'nda da e, kazanmak için elimizden geleni yapacağız. E, hafta sonuna da e, oynadığımız oyuncular, oynatacağımız oyuncular, bekleyen oyuncular, onunla ilgili de tabii ki e, kararımızı vereceğiz. Yani burada önemli olan pozisyonlara girmek. Yani bir takımın pozisyona girmesi önemli. Yani rakip sahada oynaması, rakip e, ceza sahasında oynaması, gol beklentisi. Yani bunlar birinci aslında istediğimiz şey bu. İkincisi tabii ki bunların gol olması. Yani ligde on bir topumuz da direkten dönmüş. Yani direkten dönen topları da aslında bir yandan baktığında tabii oraya e, gole çok yaklaşmışsın, olmamış. Yani bunlar tabii ki futbolun içerisinde var ama dediğim gibi benim için önemli olan e, takımımızın bu kadar çok gol pozisyonuna girmesi. Bunları da gole çevireceğiz. Yani e, bundan sonraki tabii ki bununla ilgili çok çalışıyoruz ama her şey çalışmak değil. O anda saha içerisinde olan oyuncuların e, psikolojisi de çok önemli. Yani inanmaları önemli, e, gol atacaklarını e, hissetmeleri önemli, rahatlık önemli. E, o yüzden e, yani ne kadar çalışırsanız çalışın sonuçta bir yerde de bir yandan saha içerisindeki oyuncuların işte ayağına kafasına kalıyorsunuz. O yüzden e, çalışmalara devam edeceğiz ama dediğim gibi daha değerli olan e, pozisyonlara girebilmek. E, Yunus'la ilgili tabii ki Yunus e, sezona aslında iyi başladı. Oyun olarak da e, iyi oyunlar oynadı. E, o bölgede e, son maçlarda e, Rashica özellikle performans olarak daha iyi bir performans sergilediği için Yunus son maçlarda e, daha az süre aldı. Ama bu Yunus'un süre almayacağı anlamına gelmiyor. E, Yunus da diğer futbolcular gibi e, hem antrenmanda hem de maçlarda devam edecek, çabasına devam edecek, daha çok çalışacak. E, formayı geri almak için elinden geleni yapacak. Yani bu anlamda e, her zaman adaletli davrandığımı düşünüyorum. E, sahadaki oyunculara adaletli davrandığımı düşünüyorum. Yani Yusuf e, iki günlük bir antrenmana çıktı bizde. Pazar günkü antrenmanda e, şut attıktan sonra hafif bir ağrısı oldu. Antrenmanı bıraktı. E, dün de çıkmadı. E, bugün de kadroda yer almadı. Yani çok e, ağır bir sakatlığı yok ama e, şut attıktan sonra kasık bölgesinde bir e, ağrısı olduğu için bugün bizde e, yer almadı. Roz'un durumu e, tabii ki yarın M R'a girecek. M R'da belli olacak. Şu anda gözüken çok e, iyi bir e, durumda değil. Yani dizinde bir sıkıntı var ama inşallah tabii ki burada en çok korktuğumuz çapraz bağ sakatlığı ama e, o yarın belli olacak. Şu anda net bir şey yok. Bu hafta sonunda e, kazandıkları takdirde e, Dünya Kupası arası öncesi ikincilik e, hakkını kazanacak. Yani bu e, ikinci sıraya yükseleceğiz. Yani hedefimiz kazanmak. E, sadece kazanmayı düşünüyoruz. Aynı şekilde e, Emre de bu sene e, performans olarak hem Avrupa hem Türkiye performansı olarak Emre Hoca da e, çok iyi gidiyor. Genç oyuncular tabii ki bizim için önemli. Buna çok önem veriyoruz ve e, hep söylüyorum biz e, yirmi dokuz tane e, oyuncuyla yani artı dört kaleci otuz üç oyuncuyla antrenman yapıyoruz ve genç oyuncuları her zaman antrenman içinde tutuyoruz, takımın içerisinde tutuyoruz. Onların bizle beraber olmaları çok önemli. Bugün Mete'ye şans verdim çünkü Mete tam olarak hazırlık maçlarında oynamıştı bizde sezon başı. Bir de İstanbulspor maçı. Ama resmi maç oynamamıştı. Emin'in performansını biliyoruz. Emin çok maç oynadı. Ama Mete'nin, Mete'nin de Metehan'ın da performansını görmek bizim için önemliydi bugün. Berkan'la başlayayım aslında. Yani Berkan'ın bugün iştahı çok yerindeydi. Mitcho aynı şekilde. Yani Berkan Mitcho ikilisi orta sahada özellikle yani çok dinamiklerdi. Oyun içerisinde çok kaldılar. Çok isteklilerdi. Yani formayı almak istediklerini net bir şekilde gösterdiler. Ben oyuncularımdan çok memnunum. Kadro derinliğinden memnunum. Ve hepsinde devam etmek istiyorum. Yani buna da Seferovic de dahil. Tabii ki burada devre arasına girdikten sonra Ocak ayında, özellikle devre arası tam olarak demeyelim, Ocak ayında transfer dönemi başladıktan sonra yani burada bazen oyuncuların mutsuzluğu oluyor. Oyunculardan ayrılma isteği geliyor. Orada kararlar vermeniz gerekiyor ama şu anda düşüncemiz yani Seferovic için de aynı şekilde, yani o da antrenmanı iyi yapıyor. Mata'dan hem oyuncu olarak hem kişilik olarak çok memnunuz ve e, o da oynayacak tabii ki. İlk on birdeki yerini alacak. Yani tabii ki bir yarış oluyor. Bazen oynatabiliyoruz, bazen oynatamıyoruz. Aynı bölgede çok önemli oyuncular var.
E, hep bu yüzden ben şeyi söylüyorum, yani tabii ki bir Avrupa Kupası'nda oynasaydık bu sene bizim için gerçekten e, bu kadro Avrupa Kupası'nda e, çok net bir şekilde kaldırabilecek, rotasyona girebilecek bir kadroydu.